Selam arkadaşlar, Ateş Böcekleri kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kızılcahamam Çerkeş'e geldik. Konuşamadım. Ee, ben evden çıkarken aslında videoya varmıştım. Başlamıştım daha doğrusu. Ama ben kamera tutacağı yeni aldığım için şöyle e, hani fotoğraf çekmek için genellikle bunu takıyorsunuz. Uzaktan çekiyorsunuz böyle. Hatta çıkartır gösteririm birazdan. Onu taktığım için ses gelmedi. O da ben bunu yarı yola markete geldiğimizde fark ettim. Kuzenimle bir şey çekmiştik komik. Ondan ses gelmediğini fark ettim. Ee, şimdi Kızılcahamam Çerkeş'e geldik biz ama tabii ben hemen direkt burayı çekmeyeceğim. Biz yolu da çektik, marketi çektik. Siz böyle sessizce tabii izleyin ve daha sonra tekrar videomuza devam edelim. Zaten
Gets kick.
Neler?
Evet, geldik. Suyu gördük mü huzur buluyoruz.
Ne güzel akıyor.
Evet, kimse bilmiyordu sözde buralar ama bakın araba kaynıyor, dolmuş.
Öğrenmiş.
Artık bir yer bulacağız, oturacağız. Oo, kamp yapanlar bile var ileride. Ama esiyor, suya giremezsiniz çocuklar.
Mevduatlarınız Türk lirasında değer kazansın.
Kaynımlar ve kayınbabamlarla geldik.
Avantajıyla Yuvam hesabına yedi gün yirmi dört
Evet. Çekmek istiyorum size bu güzellikleri. Çok güzel bir yer. Burası Kızılcahamam Çerkeş diye geçiyor. E, valla gelirken tüneli çekmiştik. Tünel açılmış, yol çok kısalmış. Buraya gelmek için bir sürü yürüyorduk biz. Ha, bu da eltim. <laughs> Bu da eltimin kızı saklanan. O da görümcemin oğlu. <laughs> O da kayınvalidemle kayınbabam. Bu da kaynım. Bu da öz oğlum.
Evet arkadaşlar, az önce de annemin dediği gibi şöyle çok güzel. Biz şimdi yer bulduk, oraya doğru gidiyoruz. Burada arabaları getirecekler. Burada kuzenlerim. Gidiyoruz. Burada kamp yapanlar var şöyle. Ne güzel. Şuradaki görüntü çok güzel ya. Şöyle. Burası tam böyle postbook bir fotoğraf çekmelik. Bu arada Instagram'ımızı şöyle altta koyuyoruz. Takip etmeyi unutmayınız. Oradan da böyle gittiğimiz yerlerin güzel fotoğraflarını görebilirsiniz. Şu güzel suyun akışı. Bilmiyorum ben girebilir miyim ama kuzenim gibi yüzde yüz girer. Şöyle.
Çok güzel gözüküyor ya. İnşallah tabii telefon düşmez. Şöyle. Burada abimle kuzenim şimdiden yapmaya başlıyor. Şuraya dizecekler taşları. Buradan böyle güzel bir yer hazırlayacaklar kendilerine. Babam orada. Böyle. Ezel de burada. Diziyorlar. Yüzme yerlere. Babam orada odun topluyor. Şöyle. Burada Umut abim.
Evet arkadaşlar, burada çekirdek çitliyorlar şöyle. Tam göstermeyeyim de az da amcam düşüyordu. Burada ateş yakıyorlar. Böyle.
Oğlum anneciğim o donunu değiştirelim bebeğim.
Buranın manzarası aşırı güzel. Şurası zaten gene tam Instagram fotosu çekmelik. <clears throat> Biz yüzdük. Şimdi ısınıyoruz ateşte. Ee, birazdan bir daha gireceğiz. Öyle.
Arkadaşlar amcam az önce bir tane balık yakaladı. Ama nasıl gideceğim ben ya? Aşırı derecede sürükleydi yani, çok sert akıyor, bir de elimde telefon var. Düşersem telefon pert. <laughs> Ben yakalandım lan. Terliğim gitti. Terliğim gitti.
Geliyorlar buraya doğru. Çok tatlılar ama korkuyorum gelecekler diye. O yüzden ben, onların önüne ben geri geri. Burada da kuzenim bir şuradan çıkıyorlar. Gidiyorlar, şu an geliyorlar. Korkuyorum, kaç. Neyse. Biz şimdi böyle gezdik. Gösterdim size araba yollarını falan. Gidiyoruz, şöyle göstereyim, yemleniyorlar. Şu an çok dibimdeler. Kamerada çok uzaktaymış gibi gözüküyor ama. Yani koşsalar yetişirler. Ay. Korkuyorum. Neyse. Normal yola geldik sonunda.
Arkadaşlar farklı yerleri gezemiyoruz. Nedeni ise şudur. Ee, şimdi biz birlikte akrabaca geldiğimiz için herkesin fikri aynı olmuyor. Ve yani normalde de biz genelde de hep bir yerde otururuz. Kımıldamayız. O yüzden bir yerlere falan gidemiyoruz. Zaten çok da bir yere gidecek değil. Dört tarafımız dağlarla kaplı. Az önce zaten bir araba daha geldi. Ee, beş araba olduk. Nasıl olduk? Üç araba geldik. Beş araba olduk. Dördüncü araba sonradan geldi ve beşinci araba şimdi geldi. Öyle diyeyim. İki amcam geldi. Bir de onlar da amcam bir sayılır. Öyle. Burada da kuzenim odun topladı. Şu kayalıklar falan aşırı güzel gözüküyor. Böyle. Şu birinci araba. Bu ikinci araba. Bu üç. Bu dört. Bir de arkada beş araba. Tabii bu beyaz araba sonradan geldi. Buradaki değil, arkadaki. Burada da amcam gibi, babam gibi bir şey yapıyor.
Evet, şimdi patateslerimiz közde oluyor. Semaverde çayımız.
Arkadaşlar biz toplanıyoruz şimdi yavaştan. Şöyle göstereyim. Böyle topladık hep buraları falan. Şimdilik şu an ateşi söndürecekler birazdan. Burada amcam işte semaveri falan yıkıyor. Böyle toplanıyorlar. Zaten havada karardı. Şu an saat kaç bakayım bir. Saat sekiz. Ee, şimdi böyle güzel bir manzaradan uzağa gidiyoruz. Öyle. <laughs> Güzel bir gün oldu. Çok mutluyum. Bu da benim öbür kuzenim Zeynep. <laughs> Biz yürüyoruz.
Evet, burada bitiriyoruz günü. İnşallah videomuzu seyredip beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Daha toyuz. Zamanla inşallah güzel olacak her şey. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.